TÜRSAB Akdeniz Bölge Temsil Kurulu, Kültür Turizm İl Müdürlüğü ile İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Antalya Havalimanı'nda kaçak turizm taşımacılığına yönelik Antalya Havalimanı girişinde yoğun bir denetim gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde TÜRSAB Batı Antalya, Kemer, Manavgat Side ve Alanya Bölge Temsil Kurulu Başkanları da hazır bulundu. Kaçak ve korsan faaliyetlerin sorgulandığı denetimlerde misafirlerin güvenli bir turizm geçirmesi hedefleniyor. Denetim ekipleri acenta belgelerini, sürücünün belgelerini, vergi levhası, trafik yönünde elverişliliği, taşınan yolcu sayısı ve araç içerisinde uyulması gereken kuralları denetledi.
Denetim yapıyoruz. Turizmin daha güvenli, daha sürdürülebilir olması için bütün Antalya turizm camiası seferber oldu. Valiliğimiz, Emniyet Müdürlüğümüz, Turizm İl Kültür Müdürlüğümüz, bütün birimler burada havalimanında denetim yapıyoruz. 3-5 aydır yapıyoruz bunu. Ama şu anda arttırarak yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde misliyle yapacağız ki sonuç elde edebilelim. Bütün bölge başkanlarımız burada. Akdeniz'deki bütün bölge başkanlarım burada. Hep beraber biraz önce de gittik içeride araştırma yaptık. Nasıl dedik? Bayağı bir azaldı dediler. Ama bir ay sonra bitme noktasına gelecekler. Kaçak dediğimiz, yani vergi ödemeyen, yasaya uymayan, yasaları ihlal eden kişiler artık çalışamaz hale getirecek. Bütün hedefimiz bu. Antalya'da turizm başkentinde kaçak işlerin olmaması için turizmde elimizden geleni yapıyoruz.
Turizm yoğunluğunun başladığı bu günlerde Antalya Havalimanı'nda denetimlerimizi sürdürmekteyiz. TÜRSAB Akdeniz Bölge Başkanımız Rıza Perçin önderliğinde bütün BTK başkanlarımız olarak bölgede denetimlerin birebir başında bulunmaktayız. Bu bayram yoğunluğunda turizmde hizmetin kesintisiz olması amacıyla denetimlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Bölgenin huzurlu ve sükunet olarak iyi bir sezon geçirmemiz için hep beraber kontrol yaptık. Plaka kontrolü, içindeki misafirlerle beraber kontrollerini yaptık. İyi bir gün geçti diye düşünüyorum. Sezon herkese hayırlı olmasını diler. Teşekkür ederim.
Müdürlüğümüz, turizm polisi ve TÜRSAB'la eş zamanlı Antalya Havalimanı'nda denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Amacımız belgesiz seyahat acentalığı faaliyetini önlemek. Bu konuda hep beraber paylaşarak denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz.